Kimyasal tepkimelerle ilgili ilk pekiştirme testimiz. 10 tane sorumuz var. İlk soruda sabit hacimli kapalı kapta potasyum klorat katısı ısıtılıyor. Ve buna göre baktığımda katıdan katı ve gaz oluşuyor. Dolayısıyla katının kütlesi azalır ama tamamen sıfıra inmez. Birinci grafik doğrudur. Gazın yoğunluğu başlangıçta hiç gaz yok sol tarafta. Daha sonra gaz oluştuğu için gazın yoğunluğu zamanla artacaktır, doğru. Molekül sayısına bakarsak hiç molekülümüz yok başlangıçta. Sıfır olacak çünkü bu molekül değil. Ve daha sonra 3 mol molekül oluşacak. Yani sıfırdan başlaması lazımdı. Bu ifade hatalı olmuş. Doğru cevap C seçeneği gelir. Aynı koşullar altında sabit basınç ve sıcaklıkta gaz fazında gerçekleşen denkleştirilmemiş tepkimelerin hangilerinin gaz fazının öz kütlesi artar deniliyor. Gaz fazının öz kütlesi demek kütle bölü hacim demektir. Kütle burada hepsi gaz fazında gerçekleştiğine göre kütle değişmeyecektir. O zaman benim burada hacme bakmam lazım. Öz kütlenin artması için hacmin azalması lazım. Yani gaz fazının hacmi, yani mol sayısının azalması lazım. Bakalım birincisine. Şuraya eşitlersek 2 karbon 2 su dersek karbon 2 hidrojen 4 oldu. 4 2 daha 6 oksijen var. Şuraya 3 dersek toplamda 4 mol gazdan 4 mol gaz oluştuğu için burada yoğunluk değişmez diyeceğiz. 2'ye geldiğimde şuraya 1 bölü 2 yazarsam tepkime eşit olur. 1,5 mol gazdan 1 mol gaz oluşuyor. Gazın mol sayısı azalıyor. Gazın mol sayısı azalırsa hacim azalır. Hacim azalırsa yoğunluk artar. Buraya baktığımda ise yine 2 mol gazdan 2 mol gaz oluştuğu için burada da yine hacmin değişmediğini görüyoruz. O yüzden yoğunluk da değişmez. Doğru cevap B seçeneği olur. 2 hacim X gazı ile 1 hacim oksijen gazı eşittir 2 hacim Y gazı oluşuyor. 2 hacim Y gazı uygun koşullarda 1 hacim Z gazını veriyor. X gazının formülü NO'ymuş. O zaman şuraya biz NO yazarsak o zaman Y'nin formülü ne olur? İçine bir tane azot olur. Azot, azot katsayıları 2 olduğu için. 2 oksijen, 2 oksijen, 4 oksijen ve 2 oksijen azot dioksit olur. Azot dioksitten de 2 tanesini dönüştürdüğümüzde diazot tetraoksit oluşur. Doğru cevap A seçeneği olur. Kimyasal tepkime denklemi verilmiş. Antimon sülfürün katsayısı 1 olacak şekilde ayarlanırsa şuraya antimonu 2 diyeceğiz antimonu işlemek için. Kükürt 3 tane olduğu için şuraya 3 diyeceğiz. Kükürtler de işlendi. Hidrojene bakarsak 6 burada, 6 burada, 12 hidrojen 6 yazarsak tepkimemiz şu anda eşit mi? Bir saniye. 3 kere 2 6, 6, 12. Pardon, şuraya 12 yazacağız. Niye 6 yazdık? Şurası 12 olacak. O zaman klorlar da eşlenmiş oluyor. Dolayısıyla hidrojen klorürün katsayısı 12 olur. H3SB6'nın katsayısı 2 geldi. H2S'nin katsayısı ise 3 gelir. Doğru cevap B seçeneği olur.
Sabit sıcaklık ve hacimde gerçekleşen tepkime zamanla mol sayısı ve molekül sayısı azalıyor. Gaz basıncı da azalıyormuş. Şimdi sabit hacim ve sıcaklıkta gerçekleşiyorsa zaten gazın mol sayısının azalması lazım ki basıncın azalması gerçekleşsin. Şimdi buraya bakıyorum, gaz, sıvı. Burayı almıyorum. 2 mol gazdan burası sıvı, 3 mol gaz. Toplamda gazın mol sayısı artıyor. Bunu alamam. Çünkü mol sayısı, gaz fazının mol sayısının azalması lazım. Şuraya bakarsak gaz fazının mol sayısı azalıyor. Bunu alabilirim bu anlamda. Buraya geldiğimde 12 mol gazdan 6 mol gaz oluşuyor. Bunu da alabilirim o zaman. Gazın mol sayısı azaldığı için. Peki zamanla mol sayısı ve molekül sayısı azalıyor mu? 2 ve 3'e bakalım. Burada 1 mol molekülden 0 mol molekül oluşuyor. Molekül sayısı azalıyor. Bunu alabiliyorum. Buraya bakarsak 6 mol, 6 mol, 12 mol molekül var. Buradaysa şurası da molekül herhalde. Burası molekül. Dolayısıyla 7 mol molekül oluşuyor. Burada da yine azalma var. Dolayısıyla 2 ve 3 her iki koşulda sağlıyor. Doğru cevap D seçeneği oluyor. Yukarıda verilen tepkime ile en küçük tam sayılara denkleştirilme yapılırsa denilmiş. Şimdi burada azotun kaynağı C, azotun kaynağı A. Dolayısıyla A mutlaka C'ye eşit olmalı. Bakalım hidrojen kaynağımız burada 3 tane C hidrojenim var. O zaman 2 tane B'ye eşit. Yani 3 tane C 2 tane B ile eşitlenir. Buraya baktığımda başka ne görüyoruz? Oksijene bakarsak burada 2A, B da 2A artı B kadar oksijen var. Karşıda da 2 tane D olacak. Oksijen sayımız da bu. Evet, bu eşitlikleri kullanmamız lazım. Şimdi üçüncü öncüleme dikkatimi çekiyor. D'yi burada çekersek 2 artı B bölü 2 eşitliği gelir. Gaz, sıvı, gaz, gaz olduğu için heterojen bir tepkimedir. En küçük tam sayılarla denkleştirdiğimizde şimdi A'nın C'ye eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla C'den A'yı çıkarırsak şurası 0 olur. D eksi B 1 midir acaba? D'den B çıkarsa 1 kalır mı? Ona bir bakalım. D dediğimiz şey oksijen. B dediğimiz şey ya da C artı D dediğimiz şeyde ne var? Ürünlerin mol sayıları toplamı girenlerin mol sayısından bir fazladır deniliyor. Şimdi onu nasıl yaparız? Mesela burada 3'e 2 oranı var ya. B yerine biz 3 yazsak, C yerine de 2 yazsak olur mu? Öyle bir şey olur. Yani B yerine 3 yazarsak C yerine 2 yazdık. Şurası 2 ise A da 2 olur. A yerine 2 yazarsak şurası 4 olur. 4, 3 daha 7 yapar. O zaman D'nin katsayısı 7 bölü 2 olmalıdır. Şimdi biz 7 bölü 2'den kurtulmak için hepsini 2 ile çarparsak o zaman ben D yerine 7 yazacağım. C yerine 2 yerine 4 yazacağım. Hepsini 2 ile çarptım. Sonra A yerine de 4 yazacağız. Ve B yerine de 6 yazmamız lazım. O zaman ne olur? Buranın katsayısı 10. Buranın katsayısı 11. 11'den 10 çıkarsa 1 kalır. En küçük tam sayı denkleştirmiş hali birinci öncülde ki ifadeyi doğrular. Doğru cevap E seçeneği olur.
Sabit basıncı yalıtılmış kapalı bir kapta gaz fazında gerçekleşen tepkime modellenmiştir. Buna göre modelleme incelen bir kişi tepkime ile ilgili hangisine ulaşırsa hata yapmış olur. Reaktiflerdeki bağlar kopa ve yeniden düzenlenerek ürün oluşacağını söylemek mümkün. Zaten bunu görüyoruz. Bu şuradaki bağlar kopmuş ve pembe ile yeşil arasında bağlar oluşmuş. Sistemdeki moleküllerin kinetik enerjisi zamanla artar mı? Isı açığa çıktığı için ortamın ısısı ve sistemin ısısı artacak, sıcaklığı artacak. O da ortalama kinetik enerjiyi artıracaktır. Toplam molekül sayısı zamanla artar mı? Burada 1 mol molekül, burada 3 mol molekül, toplam 4 mol molekül varken 2 mol molekül oluşmuş. Yani molekül sayısı zamanla azalmıştır. Buna da ulaşabiliyorum. Sistemin hacmi kesinlikle artması beklenir denilmiş. Şimdi sabit hacimli kapta yalıtılmışsa eğer bir defa basınç sabit, yalıtılmış kapta sıcaklık da sabit olur. Yani dışarıyla ısı alışverişi olmaz. Bu verilen ısı hacmin artırılmasında kullanılır. Yani sıcaklığın artırılması anlamına gelir ısının artması. Ama bir yandan da şimdi sıcaklık artarken molekül sayısı da azalıyor. Şimdi biri artış sağlar hacimce, öbürü hacimce azalma sağlar. Şimdi hangisi kazanacak? Burası belli değil. Her ikisi de artış yönünde olsa veya biri artıp diğeri sabit kalsaydı o zaman kesin artar yorum yapardık ama burası kesin değil. Buraya yorum yapmak zor. O yüzden kesinlikle demesi fikri hatalı oluyor. Toplam atom sayısı değişmemiştir. Bunu da buradan kanıtlayabiliriz. Pembelerin ve yeşillerin sayıları aynı. Doğru cevap E seçeneği olur. Kimyasal tepkimede atom sayısı ve cinsleri korunacak ve buna göre bir işlemler yapılıyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım? Bir eşitleme yaparsak şu şeyi bir yazalım. C2 H4 artı O2 eşittir. Şuradan 2 tane karbondioksit olacak. Karbon 2 olduğu için. 2 tane su açığa çıkacak. Hidrojen sayısı 4 olduğu için. 4 2 daha 6. Şuranın katsayısı 3 olur. Dolayısıyla yeşille yani kare ile üçgenin toplamı 1 artı 3 eşittir 2 artı 2. Bunlar eşit midir? Eşittir. Peki şununla yani karbondioksitin katsayısı ile suyun katsayısı aynı mıdır? Evet, 2'ye 2 olduğunu görüyorum. Şununla şunun toplamı 2'ye 2 4. 4'ten de 3 çıkarsa cevap 1 olur, doğru. 2 tane üçgen 2 kere 3 yapar. Eşittir 2 tane 2 artı 2'ye eşit midir? Şurası 6. 4 2 daha 6. Bu da eşittir. 2 tane daire. 2 kere 2 4 yapar. Oranın katsayısı 2 çünkü. Yeşilin katsayısı 1'dir. Eşit midir 1'e? Hayır, eşit değildir. Doğru cevap E seçeneği olur. Kimyasal tepkimede toplam kütle atom sayısı falan korunurken burada bazı özellikler basınç hacim değişebilir. Yalıtımı sabit kapta artansız gerçekleşen tepkime için. Burada katının kütlesine bakarsak başlangıçta sıvı ve gaz var. Başlangıçta hiç katı yok. Sıfırdan başlayıp artması lazımdı. İfade hatalı. Molekül sayısına bakarsak 1 mol molekülden hiç molekül oluşmuyor. Yani burada 3 molden 2'ye düşmesi söz konusu değil. 1 molden 0'a inmesi lazım. Bu da yanlış. 3'ten 2'ye düşmeyecek çünkü sağ taraf iyonik bileşik. Gazın kütlesine bakarsak Başlangıçta oksijen gazı varken bu tamamen artansız gerçekleştiğine göre oksijenin tamamı kullanılıyor demektir. O yüzden gazın kütlesi sıfıra iner. Reaktiflerle ürünlerin kütleleri arasında tam ters ilişki vardır. Reaktif tamamen tükenip tamamen ürüne dönüşür ve bunların başlangıç ve bitiş miktarları aynı olur. Toplam kütle korunacağı için yanlışı sorduğundan doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Sabit hacimli kapalı bir kapta gaz fazında gerçekleşen tepkimede hangisi kesinlikle korunur? Sabit hacimli kaptayız. Yani kapalı bir kap ve gaz fazında bir tepkime gerçekleşiyorsa birim hacimdeki molekül sayısı <coughs> korunmayabilir. Neden? Birim hacimdeki molekül sayısı demek mol sayısı demek. Hacim tamam sabit ama mol sayısını bilmiyorum. Artar ya da azalır. O yüzden emin değilim. Gazın yoğunluğu. Gazın yoğunluğu kütle ile hacmin oranıdır. Hacmin sabit kaldığı belli. Hepsi gaz fazına gerçekleştiğinden dolayı gazın kütlesi de sabittir. O zaman gazın yoğunluğu kesinlikle korunacaktır. Molekülün türü korunmak zorunda değil. Yani elementer molekülün bileşik molekülün belli değil. Bilemem ne olduğunu. Ortalama kinetik enerji sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık artabilir, azalabilir. Egzotermik, endotermik olma durumuna göre. Basınç da yine sıcaklığa ve mol sayısına bağlı olarak değişir. Burada gazın yoğunluğundan eminiz ki o değişmeyecektir. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Evet, şimdi kimyasal tepkime türlerine geldik konu olarak. O kısmı tekrar görüşmek üzere.